Hoş geldiniz, merhabalar, hoş geldiniz.
Karesi ilçesinde bulunan amatör kulüplerimize desteğinizden dolayı bugün için malzeme desteğinle bizlerin yanında oldunuz.
Bir şey yapmayacağım.
Araba, e, otobüs olayından da destek verdiniz.
Ulaşım, ulaşım.
İnşallah bu destekleriniz önümüzdeki yıldan itibaren daha e, artarak olacağından tahmin ediyoruz. Çünkü hakikaten bizim amatör kulüplerimiz fedakarlık işi. Gönüllülük esasına dayalı arkadaşlar görev yapıyorlar. Buradan herhangi bir beklentileri yok. Sırf buradaki gençlerimize spor yaptırmak için bu meşakkate katlanıyorlar. Ben huzurla, arkadaşlarımın huzurunda size çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Biz size hatırlarsanız geldiğimizde e, bu konular konuşulmuştu o toplantıda olan arkadaşlarımızla birlikte. Hakikaten ben üzülmüştüm. Şöyle bir şey. Yani burada bir amatör ruh var. Yani bu işi kalben gönüllülü yapımı var.
Evet.
E şimdi biz burada neden destek olmayalım? Biz sadece bizim bir süreç istedim. Biliyorsunuz sonuçta onun alınması veya onun bulunması veya bunun siparişini verilmesi falan derken çok şükür o günleri atlattık.
Evet.
Hemen hemen de sizin de sezonun başlangıcına da, da yetiştirdik diyebiliriz.
Evet. Sağ olun.
İnşallah dediğiniz gibi bu ve bundan sonrasında da önümüzdeki yıllarda da yani sırf şey olarak değil, yani burada şunu da açık beyan edeyim. Form olarak değil, saha olarak da, yani tesis olarak da biz onun da kararını da aldık.
Tesis olarak da
Ee, bununla ilgili de Ankara'dan da gerekli destekleri de aldık.
sağ olun.
Ve bundan sonrası da artık inşallah yapım aşaması. Çünkü saha olmayınca formayı ne yapacaksın? Yani onunla ilgili onu da yaparsak inşallah e, büyük ihtimalle de onunla ilgili de desteğimizi de aldık.
İnşallah.
Onu da yaptık mı hep beraber büyük bir keyifle de maçları da seyrederiz.
Sağ olun. Büyük bir hizmet olur.
Dinçer Başkan çok teşekkür ederiz. İlgi alakasından dolayı Allah razı olsun.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Amatör spora ve amatör spordaki futbolculara yardım yaptığı için. Bu güzel hediyeler için çocuklara teşekkür ediyoruz. Amatör e, son iki yıldır futbol oynamadığı için mağdur bir durumdaydı. Başkanımız bunu görüp çocuklara destek olduğu için teşekkür ediyoruz.
Belediyelerin amatör spor kulüplerine e, yapmış, yapacak olduğu ve yapmış olduğu yardımlar önemli. Karesi Belediye'mizin de bize forma ve e, top vesaire e, olarak yardımı için kendilerine başta Dinçer Başkanım olmak üzere teşekkür ediyoruz.